Arkadaşlarım herkese merhaba. Olasılıkla ilgili biliyorsunuz iki tane video hazırladım. Onları yayınladım. Onları umarım izlemişsinizdir. Şimdi bu olasılık kavramı, tanımı, olasılığın ne olduğu hakkında önceki videolarda bilgi verdiğim için burada örnekler çözeceğim arkadaşlar. O yüzden beni dikkatlice izleyin. Nasıl sorular çözdüğüme bakın. Hatta siz bazen durdurun, kendiniz çözmeye çalışın. Çok daha iyi olacaktır. Böylece öğrenme daha iyi gerçekleşmiş olacaktır. Yani pekiştirerek bunları ne yapacağız arkadaşlarım? İyice geliştireceğiz. Evet arkadaşlarım, şimdi ben soruları çözmeye başlıyorum. Sizler de kaleminizi, kağıdınızı hazırlayın ve birlikte keyifli bir şekilde soruları çözelim. Evet, birinci örnekten başlıyorum. A kümesinden rastgele seçilen bir sayının diyor 5 ile bölünebilmesi olasılığı kaçtır? Şimdi bunun içerisinde önce örnek uzaya yoğunlaşalım. 0'dan 100'e kadar, 0 dahil 100 hariç doğal sayılar. X'ler, öyle x'ler var ki diyor 0 ile 100 arasında ve bu x'ler doğal sayı olmak üzere diyor. Peki kaç tane var? 0'dan 100'e kadar. Eğer 0'dan 1'den 99'a kadar, 0'dan 100'e değil 100 hariç 1'den 99'a kadar olsa 99 bir de 0 var 100. Yani burada 100 tane terim var. Ya da terim sayısı formülünden son terim eksi ilk terim böyle artış miktarı artı 1 yöntemiyle de bulabilirsiniz. Zaten bariz belli 100 tane oldu. Peki bizim örnek uzayımız SE'nin eleman sayısı bir kenara yazıyorum 100. Burada dursun. 5 ile bölünebilmesi olasılığı. Buna A kümesi dersem bunun olasılığını bulmak için bunun eleman sayısına ihtiyacım var. A'nın eleman sayısı nasıl bulurum? A'nın eleman sayısı 5'in katı olanlar neler? Şuraya yazayım, 0 var, 5 var, 10 var, nokta nokta 95'e kadar var. Bunu terim sayısından bulayım isterseniz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 5 5 artıyor. Artı 1. 95'i 5'e bölersem 1, 45'te 9, 19, bir daha 20 tane varmış. Yani 5'in katı olan 0 ile 100 arasında 0 dahil 100 hariç olmak üzere 20 tane ne var? 5'e bölünebilen sayı var. Bu istenen eleman sayısı, örnek uzayın eleman sayısı 100. Olasılığı nedir? PA SA bölü SE. Bu da 20 bölü 100'den cevap ne gelecektir? 1 bölü 5 gelecektir arkadaşlar. Peki B şıkkına geçiyorum hızlıca. 4 ve 5 ile bölünebilme olasılığı. Yani hem 4 ile hem de 5 ile bölünecek. O zaman 4 ve 5'in ekokuna gidelim. Kaçtır? 20. 20'nin katlarına gideceğiz. Mesela 0 var bu arada değil mi? 0 var. 20 var. 40 var. 60 var. 80 var. 100 yok. Kaç tane? 2, 4, 5 tane. 5 tane. Yine biz buna A kümesi diyelim. Bunun eleman sayısı SA olsun 5. Peki örnek uzayımız SE.
SE kaçtı gene? 100. 100 tane vardı. Peki istenen eleman sayısı böyle örnek uzayının eleman sayısı neydi? İstenenin olasılığıydı. İstenenin olasılığı PA 5 bölü 100. Yani 1 bölü 20 çıktı bu da arkadaşlar. 4 ve 5 ile bölünebilme olasılığı budur. Peki 4 veya 5 ile bölünebilmesi. Veya ile bağlanmış. Bak veya birleşim demek. 4 ile bölünebilme olasılığı A ile değerlendirelim. A kümesiyle. Bunu da B kümesiyle değerlendirelim. O zaman bunun olasılığı P A birleşim B ile hesaplanacaktır. Bunun da formülü neydi? PA artı PB eksi PA kesişim B. Şimdi A ne? 4 ile bölünebilme olasılığı. Peki 4 ile bölünebilme olasılığı kaçtır? Onu bulalım. Şurada yazıyorum ben. 0 var, 4 var, 8 var, nokta nokta 96'ya kadar giderim. Peki terim sayısı nedir? Buradan bulalım. Şöyle terim sayısı son terim eksi ilk terim 0 böyle artış miktarı bakın burada görüyoruz. 4 4 artıyor artı 1. 96'yı 4'e bölersek 24 mi yapar? Bir de burada 25. Şurası 25 çıktı bakın. Şimdi artı diyorum. Şunu bulacağım. PB. B ne? 5 ile bölünebilmesi. Az önce 5 ile bölünebilme olasılığını bulmuştuk. Yani eleman sayısını bulmuştuk. Kaçtı? 20 idi arkadaşlarım. Onu da yazayım 20 şuraya. Eleman sayısını. Eksi A kesişim B. Yani 4 ve 5 ile bölünebilen. Onu da bulmuştuk. Eleman sayısı bakın onu da 5 ile ifade etmiştik. Şurada görün. 0, 20, 40, 60, 80, 5 taneydi. Onu da yazdım. Şimdi burası 25. 20 de burada. 45, 5 çıkartırsak kaç yapar? 40 yapar arkadaşlar. 40 yaptı. Evet. Peki 4 veya 5 ile bölünebilme olasılığı ne olacak o zaman? İstenen eleman sayısını buldum. Tabi burada arkadaşlar PA derken özür dilerim bunları yanlış yazdım. Hemen düzelteyim. Bunlar S'ler. S. Şimdi PA birleşim B'nin olasılığına geçeceğim. PA birleşim B'nin olasılığı. PA artı PB eksi PA kesim B. PA zaten neydi? 25 bölü 100'dü. Artı PB 20 bölü 100'dü. Eksi bu da 5 bölü 100'dü. A kesim B. Buradan 40 bölü 100 diyeceksiniz. Yani 40 bölü 100 buradan ne gelir? 2 bölü 5 olacak. Tamam. Bu da böyle arkadaşlarım. D şıkkına geçiyorum. 4 ile bölünüp 5 ile bölünememesi olasılığı. Şimdi şöyle bir küme çizeyim ben. Bir tane daha çizeyim. Mesela şu A kümesi olsun. Bu da B kümesi olsun misal. 4 ile bölünen A kümesi, 5 ile bölünen bilenler B kümesi. 4 ile bölünüp 5 ile bölünemeyenler sadece A kümesi. Şurası kesişim ya. Kesişim. A kesişim B. Eğer ben A kümesinin içerisinden bakın şu taradığım kesişimi çıkartırsam da neyi bulmuş olacağım? 4 ile bölünüp 5 ile bölünemeyenlerin olasılığını bulmuş olacağım. Peki Bu A kesişim B şurası. Düzgün yazalım. A kesişim B burası. A'dan A kesişim B. Yani PA A olayın olasılığından P A kesişim B'nin olasılığını çıkartacağım. Peki A olayın olasılığı yani A kümesinde 4 ile bölünenler. Az önce 4 ile bölünenlerin olasılığını bulmuştuk. Neydi arkadaşlarım? Şurada bakın A 4 ile bölünenler 0'dan 96'ya kadar eleman sayısı kaçtı? 25'ti. 25 bölü kaçtı bu? 100. Değil mi? A kesişim B, A kesişim B yani hem 4 hem de 5 ile bölünen. Onu da B şıkkında bulmuştuk. Onun olasılığını kaç bulmuştuk? 1 bölü 20 yani 5 bölü 100 yazayım ben şuraya. Paylar eşit olsun. 25'ten 5'i çıkartırsam 20 bölü 100. Cevap ne geldi? 1 bölü 5 geldi. Bu da böyle arkadaşlarım. Geçiyorum diğer sorularımıza. Evet. Soldaki örneğimize bakıyoruz önce. X, Y ve Z atletlerinin katıldığı bir yarışta X atletinin kazanma olasılığı Y atletinin kazanma olasılığının yarısı Z atletinin kazanma olasılığının iki katıdır demiş. Bu yarışta Y atletinin kazanmama olasılığı, bakın dikkat edin, kazanamama olasılığını hesaplayacağız. Kazanmayacak. Ne yaparız? Y atletinin kazanma olasılığını buluruz. Birden çıkarttığımız zaman kazanamama olasılığını da hesaplamış oluruz. Peki. Şuraya yazıyorum. X var, Y var, bir de Z atletleri var. Ne demişti? X atletinin kazanma olasılığı Y atletinin kazanma olasılığının yarısı, Z atletinin kazanma olasılığının iki katı. Z'ye X diyeyim. Buradaki X ile karışmaz değil mi? A mı diyeyim hadi. A diyeyim. X 2A olacak. Bu da 4A olacak. Bunların toplamı 2A, 4A, 6A, 7A. 7A neyi verecek? 1'i verecek. Çünkü bunlar ayrı olaylar sonuçta. A buradan nedir? 1 bölü 7'dir arkadaşlar. Bunların toplamı ne yapacak? 1'i verecek dediğim gibi. A da buradan 1 bölü 7 geldi. Y'nin kazanma olasılığı nedir? 4 çarpı 1 bölü 7. Çünkü 4 bölü 4A'ya eşitti Y. Bunun olasılığı da 4 bölü 7 oldu. Ama biz ne istiyoruz? Y'nin kazanamama olasılığını istiyoruz. O zaman birden ne yapacağız? Bulduğumuz 4 bölü 7'yi çıkarttığımızda 7 eksi 4 cevabımız ne gelecektir? 3 bölü 7 gelecektir. Şu 3'ü düzgün yazayım. Cevap bu olacaktır arkadaşlarım. Bu da böyle. Peki sağ taraftaki örneğe bakıyorum. Bir torbada 3 kırmızı ve 5 sarı bilye vardır. 3 kırmızı, 5 sarı. Torbadan rastgele 2 bilye çekildiğinde bilyelerin farklı renkte olma olasılığı. Şimdi bunu iki farklı yoldan yapmak istiyorum. Birinci yol şöyle. Şimdi iki bilye çekeceğim ya. Şimdi aynı anda iki bilye çekmekle yerine koymadan ard arda birer tane böyle bir tane çekiyorum. Onu bir yere bırakıyorum. Sonra öbürünü çekiyorum. Bir fark var mı?
Bir düşünün, aynı anda iki tane çekmek ya da bir tane çekip onu bir kenara koyup tekrar bir tane daha çekmek. Bir fark var mı? Yok arkadaşlarım. Mesela bu zarda da olabilir. Tavla oynuyorsun. Birisi diyor ki ya ben önce birini atacağım sonra öbürünü atacağım. Ya bu da sadece zaman farkı olur. Yani aynı anda atmakla peş peşe atmak bir şeyi ne yapmayacaktır? Değiştirmeyecektir. Şimdi birinci yol diyelim ki farklı renkte ya. Bu ne demek? Birincisi kırmızı, kırmızı, ikincisi sarı olabilir. Kırmızı, kırmızı, sarı ya da sarı kırmızı olabilir. Birincisi sarı, ikincisi kırmızı olabilir. Birincisinin kırmızı olma olasılığı kaç tane var? 3 tane var. Örnek uzayımızın eleman sayısı kaçtır? 8. 3 bölü 8. İstenen kırmızı 3, örnek uzay 8. İkincisinin sarı olması, şimdi bak bir tanesini aldım. Kırmızıyı koydum kenara. Kırmızı 2'ye düştü. Ama ikincisini sarı istiyorum. Sarı değişmedi. 5 tane ama bilye sayım 7'ye indi. Çünkü bir tanesini aldım koydum. 7 bilye arasından artık 7 tane bilye var. Oradan sarı seçeceğim. Ya da bak topluyorum. Birinci sarı. 5 tane sarı var. Örnek uzayım 8 çarpı bir tane bilye, sarı bilyeyi kenara koydum. İkincisinin kırmızı olmasını istiyorum. 3 bölü 7. Bunlar 15 artı 15 bölü 56. Yani 30 bölü 56. 2'ye bölelim. 15 bölü 28 cevabına ulaştık. Bak bu birinci yol. Ya da dediğim gibi bir tanesini bulur 2 ile de çarpabilirsiniz. Değişen bir şey olmayacaktır. İkinci yol nedir? Şöyle kombinasyon mantığıyla yaklaşmak. Örnek uzayımıza yoğunlaşalım önce. Payda, kesrin payına, paydasına. 3 kırmızı 5 sarı bilye var. Toplam 8 bilye var. 8 bilye arasından 2 bilye seçmek. 8'in ikili kombinasyonu değil mi? Aynı anda 2 bilye çekiyoruz. 8'in ikili seçimi. Sonra farklı renkte olması. Yani biri kırmızı, biri sarı. Kaç kırmızı var? 3. 3'ün birli kombinasyonu ve V ile bağlandı. Bak biri kırmızı ve biri sarı. V ile bağlandı. 5'in birlisi. 3 çarpı 5 15. 8 çarpı 7 56. 2'ye böl 28. Bakın bu da sonuç. Ben daha çok bu ikinci yolu tercih ediyorum arkadaşlar. İkinci yol bana daha mantıklı, daha rahat geliyor, daha zarif geliyor. Tabii bu tercih meselesi. Böylece bu soruyu da bitirmiş olduk. Yeni sorumuza geçiyoruz. Bir torbada 3 sarı, 4 kırmızı, 5 siyah top vardır. Bakın şöyle bir torba çizeyim ben. 3 tane sarı, 4 tane kırmızı, 5 tane siyah. Torbadan rastgele çekilen 3 toptan ikisinin kırmızı, birinin siyah. Bakın yine kombinasyonla yapmak istiyorum bunu. İkisi kırmızı olacak, biri siyah olacak. Kaç top çekiyoruz? 3. Örnek uzaya yoğunlaşalım önce. 3 top çekiyoruz. Kaç top arasından? 5, 9, 3 daha 12. 12 top arasından 3 top seçmek. 12'nin üçlü kombinasyonu bu örnek uzay.
Ama çekilen toplardan ikisi kırmızı, biri siyah olacak. Kırmızı kaç tane var? 4 tane. 4 taneden ikisini alacağım. Ve biri siyah, siyahtan da 5. 5 taneden bir tanesini alacağım. 4'ün ikilisi 6 yapıyordu. 6, 5'in birlisi 5, 30 yapıyor burası. 12'nin üçlüsünü bakalım hesaplayalım. 12 çarpı 11 çarpı 10 bölü, şurada hesaplayalım 3, 2, 1. Şu 3 ile 2'nin çarpımı 6'ya 12'ye bölersem 2. Buradan ne geliyor? 220 mi geliyor? Buraya da 220 yazıyorum. Bu 30 yaptı. 30 bölü 220. Sıfırları sadeleştirirsek 3 bölü 22 sonucuna ulaştık arkadaşlarım. Bu da böyle. Geçelim sağ üstteki örneğe. O da neymiş? Ünlemli bir soruymuş. Bir zarın 4 yüzü kırmızıya, 2 yüzü beyaza boyanıp atılıyor. Zarın gözükebilecek yüzündeki renklerin 3 tanesinin kırmızı, 2 tanesinin beyaz olma olasılığı kaçtır? Yorulduysanız arkadaşlarım böyle bir derin nefes alalım. Şöyle hafif bir kendimizi dinleyelim. Videoyu durduralım gerekirse burada. Biraz hafif dinlenelim. Kahvemiz varsa bir yudum kahvemizden alalım. Ve arkadaşlarım kaldığımız yerden devam edelim. Dikkatinizi, konsantrasyonunuzu bozmayın lütfen. Bir zarın 4 yüzü kırmızıya, 2 yüzü beyaza boyanıp atılıyor. Zarda 6 yüz var. 4 yüzü kırmızı, 2 yüzü beyaz olacakmış. Zarın gözükebilecek yüzündeki. Yani şimdi zarın attığın zaman bir tanesi zemine düşecek değil mi? Bir tanesi zemine düşecek. Diğer 5 tanesi gözükebilecek, görünecek. Sadece zemindeki gözükmeyecek. O zaman ne diyor? Gözükebilecek yüzündeki renklerin 3 tanesini kırmızı. Bu böyle kulağa göstermek gibi bir şey arkadaşlarım. Aslında zemine beyaz ne diyor? Kırmızı düşme olasılığı nedir diyor. Değil mi? Bakın zarın gözükebilecek yüzündeki renklerin 3 tanesinin kırmızı olması demek, şu 4 kırmızı yok muydu? Zemine kırmızı düşme olasılığını soruyor. Ya soruya böyle bakarsak çok kolay. İşte böyle bazen böyle uzun cümleler kurup kafa karıştırmaya çalışan sorulardan bir tanesi. Ama bence güzel kafa karıştırabilir. Yani birçok kişi bunda zorlanabilir. Şimdi burada zemine kırmızı düşme olasılığı ise soru çok kolay. Zemine kırmızı düşme olasılığı deyince istenen ne? Zemine kırmızı olması. Kaç tane kırmızı var? Yüzü var. 4 tane kırmızı yüz var. Toplam yüz sayısı kaç? 6. Örnek uzayımız 6, istenenimiz 4. Cevap ne olacaktır? 2 bölü 3 olacaktır. İstenen olasılığı 2 bölü 3. Bu kadar basit arkadaşlarım. Geçiyorum bunu da. Şimdi bir başka örneğimiz. Bir torbada 4 kırmızı, 5 sarı, 9 siyah top vardır. Bu torbadan çekilen bir topun sarı veya kırmızı olması. Ben de hep sarı kırmızı seçmişim. Biraz Galatasaray'ım ya ondan herhalde. Bir torbada 4 kırmızı, 5 sarı, 9 siyah varmış. Torba çizeyim şuraya.
4 kırmızı, 5 sarı, 9 da siyah. Şu sarı siyah karışacak. Yazayım. Hadi bunu yazayım. Ayıp olmasın. Peki. Çekilen bir topun sarı veya kırmızı olması. Şimdi sarı olma olasılığı, kırmızı olması. Bunu A ile diyelim. Bunu da B ile gösterelim kümeleri. Bizden PA birleşim B istiyor. Neydi formül? PA artı PB eksi PA kesişim B. Buraya yazıyorum formülü. Şimdi A olayının gerçekleşme olasılığı. Sarı bir top çekeceğim. Sarı. Nedir sarı? Bir top çektiğim zaman sarı gelme olasılığı. Kaç tane sarı var arkadaşlar? 5. 5 bölü 9, 5 de 14. 4 de burada. Örnek uzayım 18. Artı B ne? Kırmızı. Kaç tane kırmızı var? 4. 4 bölü 18. Eksi kesişim. Sarı ve kırmızı var mı? Bir top çektiğim zaman sarı ve kırmızı. Maalesef yok arkadaşlarım. Kesişimi boş. Bak kesişimi boş olduğu için ayrık yani. Yok. O yüzden sadece 5 ile 4'ü toplayacağım. 9 bölü 18. O da 1 bölü 2 yaptı arkadaşlar. Bakın bu kadar basit. Geçtik sağ taraftaki örneğe. Bir sepette 4 tanesi çatlak 10 yumurta vardır diyor. Bu yumurtalardan rastgele 3'ünü seçecek olan Ayşe teyzenin seçtiği yumurtalardan en çok birinin sağlam çıkma olasılığı. En çok biri sağlam ne demek? Bir tanesi sağlam olabilir ya da hiçbiri sağlam olmayabilir. Yani hepsi çürük, çatlak olabilir. Şimdi 4 tane çatlak yumurta varmış. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bunlar çatlak olsun. Çatlak. 6 tane de sağlam. 3, 4, 5, 6. Bunlar da sağlam yumurta. Şimdi Ayşe teyze 3 tane seçecek. Ama bak rastgele 3 tane seçiyor. Örnek uzaya yoğunlaş. Kaç tane yumurta var? 10. 10 yumurta arasından 3 tanesini seçmek onun üçlü kombinasyonu örnek uzayıdır. Şimdi bak payda yazıyorum. Onun üçlü kombinasyonu. Geldim. En çok birinin sağlam. Bu nasıl olabilir? Bir tanesi sağlam olabilir. Sadece bir tanesi ya da hepsi çatlak olabilir. Şimdi bir tanesinin sağlam olma durumu kaç tane sağlam var? 2, 4, 6. 6 taneden bir tane sağlam ve geri kalan 2 tanesi çatlak. 4 tane çatlak arasından 2 tane çatlak olabilir. Veya bakın veya ile bağladım. Topluyorum. Veya ne olabilir? Hepsi çatlak olabilir. Hepsinin çatlak olması. 4 çatlak arasından 3 tane seçmek. 6'nın birlisi 6, 4'ün ikilisi 6, 4'ün üçlüsü 4 bölü 10'un üçlüsü 120 yapar. Hesaplayıp bakabilirsiniz. Ben ezbere biliyorum. 36 artı 4 40. 40 bölü 120 cevap ne olacaktır? 1 bölü 3 olacaktır. Bu da böyle arkadaşlar. En az ikisinin çatlak çıkma olasılığı. B şıkkı. En az ikisi çatlak. Şimdi iki tanesi çatlak, eksi diyelim, çatlak eksiyle gösterelim. Bir tanesi sağlam olabilir. Veya bakın veya Üçü de çatlak olabilir. Şimdi iki tanesi çatlak, bir tanesi sağlam olma durumu nedir? Yine 10 tane yumurta arasından 3 tanesini seçiyoruz. 2 tane çatlak olacak bakın. 2 çatlak. Çatlak kaç tane? 4 tane. 4'ün ikilisi. Bir tanesi sağlam. 6'nın birisi. Veya demiş ya artı diyorum istenene. Üçü de çatlak olabilir. Üçünün de çatlak olması 4'ün üçlüsü. Değil mi? Peki 4'ün ikilisi 6 çarpı 6'nın birlisi 6, 4'ün üçlüsü 4, 10'un üçlüsü 120. Gene aynı sonuç geldi arkadaşlar. 40 bölü 120 yani şöyle düzgün yazayım 1 bölü 3. En az ikisinin çatlak çıkma olasılığı neymiş? Gördüğünüz gibi 1 bölü, şunu düzgün yazayım, 1 bölü 3. Yine en çok birinin sağlam çıkma olasılığı da yine 1 bölü 3'tü arkadaşlar. Peki diğer örneğe geçtik. A kümesinin elemanları kullanılarak yazılabilen 3 basamak ve rakamları farklı sayılardan bir tanesi seçiliyor. Seçilen bu sayının 5 ile bölünebilen bir sayı olma olasılığı kaçtır? Bakın. Şimdi önce şuraya dikkat edin. Örnek uzaya. Bu kümenin elemanları kullanarak yazılabilen 3 basamaklı ve rakamları farklı sayılardan bir tanesi seçiliyor rastgele. Şimdi 3 basamaklı rakamları farklı kaç tane sayı var? Ona gidelim. 1, 2, 3 basamaklı olacak. Rakamları farklı. Bir kere yüzler basamağına 0 gelemez. 6 yol var. Buraya 0 gelebilir. Normalde 5'e düşecekti. 0 buraya gelebilir. Gene 6. Sonra bir eksilttik 5. Buradan sonuç çarparsam 36 çarpı 5'ten 180. Arkadaşlar bu örnek uzay bak. SE diyeyim ben buna. SE. Kaç? 180. Bu örnek uzayımızın eleman sayısı. Peki istenene geçiyorum. Ne diyor? Seçilen bu sayının 5 ile bölünebilen bir sayı olma olasılığı kaçtır? Bu da istenen eleman sayısı. Bu da SA olacak. 5 ile bölünebilen sayıların adedini bulmam lazım. 5 ile bölünebilen. Bakalım. Şimdi burada rakamları farklı dediği için hani sıfırın başa gelememesi gerekiyor. Yani sıfırı sonda kullandığım zaman hani sıfırı sonda kullanabileceğim ya. O yüzden burada eksiltmemeye gerek kalmayacağı için bunu iki durumda incelemeniz gerekiyor. Yani sıfırı buraya koydunuz. Bir yol dediniz. Sıfırı buraya koyduğunuz zaman artık burada eksiltmiyorsunuz. Burada kaç tane var? 6. Bir tane daha eksildi. 5. 6 çarpı 5'ten 30 ama bitmedi. Ne yapacaksın? Birler basamağı 5 de olabilir diyeceksin. Bak 5 olduğu zaman bir yol var. Buraya 5 geldiği zaman 0 başa gelemeyecek. 5 de gitti ya. 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. 0 burada kullanılabilir. Normalde 4'e düşecekken yine 5 olacak. 5 çarpı 5 çarpı 1. 5 çarpı 5 çarpı 1 25 yapacak. Buradan da şöyle toplamını yapalım. Buradan kaç geliyor? 30.
Artı 25'ten sonuç ne? 55. İşte bu da istenen, yani SA. Bakın SA'da ne geldi arkadaşlarım? 55 geldi. İstenenin olasılığını soruyor. Yani PA istenenin olasılığı. O da SA bölü SE ile hesaplanır. SA'mız kaçtı? 55'ti değil mi? E'de SE'de 180'di. 5'e bölelim 11. 5'e bölelim 36. Daha da sadeleşmez. 11 bölü 36 sonucuna ulaştık. Evet, yorulmadınız değil mi? Yorulmayın, yorulmayın. Hadi bakalım. Sağdaki örneğe de bakalım. Türkiye ve Fransa milli takımlarının yapmış olduğu bir futbol karşılaşmasını Türkiye 4-3 kazanmıştır. Böyle ben böyle özellikle böyle bir sonuç verdim. Mutlu olayım diye bari burada mutlu olayım. Türkiye 4-3 kazanmıştır. Bu maçı seyretmeyip sonucu öğrenen bir kişinin atılan golleri doğru sırada tahmin etme olasılığı kaçtır? Diyelim ki ben maçı izleyemedim. 4-3 Türkiye kazanmış. Aklımdan şöyle bir soru geçti. Dedim ki acaba bu golleri sıralaması nasıl oluyor? İlk golü kim attı? Türkiye mi attı? Fransa mı attı? İkinciyi kim attı? Bunu doğru şekilde tahmin etme olasılığım kaçtır diye bir soru düşündüm. Yani hiç işim gücüm yok. Bunu düşündüm. Peki nasıl yapacağım? Şimdi şöyle Türkiye'nin attığı golleri T ile gösterelim. 4 tane Türkiye atmış, değil mi? 3 tane de Fransa atmış. 3 tane onu da F ile gösterelim. Şimdi normalde bunlar kendi arasında nasıl sıralanır? Soru bu aslında. Bunlar kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanır? Bunun sıralaması ne? Bu tekrarlı permütasyon değil mi arkadaşlar? Tekrarlı permütasyon nasıl çözüyorduk? Hepsi birbirinden farklıymış gibi düşünüyorduk. 7 faktöriyel. T'den 4 tane var. 4 faktöriyel. F'den 3 tane var. 3 faktöriyel. Hani 7'nin dörtlü kombinasyon diye de düşünebilirsiniz. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel. 4 faktöriyellere elveda diyeceğiz. 3 faktöriyel 6 demektir biliyorsunuz. Bunlara elveda. 6'lar gitti. Sonuç ne geldi? 35. Bakın bu 35 bütün durum. Olası bütün durum. Yani örnek uzay. İstenenimiz ne? İstenenimiz doğru tahmin etme. Bunun doğru tahmin etmesi bir tane bir durumdur zaten. Bir şekilde oldu. Mesela ilk golü Türkiye attı. İkinciyi Fransa attı. Mesela doğru şu olabilir. T, F, F, T, T, F, T. Mesela bu belki de doğru sıralama. Bunun doğru bir şekilde tahmin etme olasılığının bütün durumlar içerisinde bir tane. Yani olasılık PA ile gösterecek olursak bu istenen bir tane bir durum var. Aradığımız 35 durumun içerisinde bir tane olduğu için 1 bölü 35 istenenin olasılığı olacaktır arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bu dersimizin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.